Ediyoruz. Net konuştu, açık konuştu.
Evet. Evet.
Evet.
Malik net konuşur. Malik net çocuktur. Antalya'ya yerleşti işte. Uzun yıllar Moskova'da yaşadı. Sonra Antalya'ya yerleşti. Bizim Doğan Ercan'ın ortağıdır.
Doğru. Doğan Ercan.
Doğan Ercan'ın ortağıdır.
Evet.
Şey, bu Golbiyen nokta com Ertem çok enteresan şeyler yazıyor ha. Transfer haberleri.
Transferde evet.
Evet, Golbiyen enteresan. Yani bilmiyorum. Kime ait bu, size mi ait?
Evet.
Sizin ekibe mi ait?
golbiyen nokta com.
He, doğru.
Şu anda da senin dediğin ne varsa hepsini yazıyorlar Sinan abi.
Benden benden alıyorsunuz, yazıyorsunuz. Bir de V I P sporumuz var, İbrahim Seten.
Evet, evet. Sinan abi bizimkiler golbiyen nokta com'da transfer haberi deyince aklıma geldi.
Hastaneye gideceğim deyince, hastaneye gideceğim deyince var ya, Allah razı olsun ya.
Sorabilir miyim?
Kaç arkadaşım Murat Sarıgül, herkes Dinçer zaten yola çıkmış, Dinçer Azapan kardeşim geliyor. Ercan Kolon da şimdi hastaneye geçecek, bir serum yaptıracağım Ertem.
Allah Allah ya.
Allah.
E gidiyoruz zaten.
Evet. Yok daha ikide biteriz ha, daha var.
Yok yok hayır. Gece diyorum. Sinan abi e, şunu soracağım. Açık ve net bir transfer haberi canlı yayında.
Hı.
Bizim golbiyen nokta com'dakiler de işte Fransa'dan, İtalya'dan, Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe bütün transfer haberlerini veriyorlar. Ama seninle ilgili de bir haber gördüm.
Yok öyle bir şey. Hiç girme. Girme.
Yalan mı?
Yalan, girme. Hiç girme.
Anladım.
Gerek yok.
<laughs> Nasıl bir anda?
Hiç gerek yok.
Beşiktaş'a gidiyorsun diyorlar. <laughs> Paris Saint-Germain'e.
Gerek yok. Osman Gökçek kardeşim var benim.
Paris Saint-Germain haberi çıktı diyorum.
Osman Gökçek var.
Aynen öyle. Aynen. Messi. Messi Sinan Engin.
Evet.
Lionel Messi.
Estağfurullah. Ne var abi başka?
Lionel Messi.
Ne oldu bizim benim oynama şeyini bulamadılar mı Gözde?
Var. Buldular ya.
Gözde.
Senin oynamayı buldular.
Hadi.
Verelim mi?
Ver.
Tamam. Bak Trabzonsporlara. Buradan selamlar bütün Trabzon'a.
Hadi biraz resim ver ama. Arka arkaya biraz resim verin ondan sonra.
Trabzonspor'a destek verelim. Trabzonspor yönetimine destek verelim. Trabzonspor gerçekten hak ettiği yerlere gelecek. Dün özellikle Ersun Hoca, öğrencileri, futbolcular inanılmaz fırtına gibi estiler. Trabzonspor yönetimine, Trabzonspor camiasına destek verme zamanı. Ee, izleyelim bakalım. Sinan abi hiç böyle görmediniz. Bir gelsin bakalım.
Konuk oldu. İşin içinde yardım söz konusu olduğu için çok hayırlı bir iş olduğunu ifade eden Gönül Gözü'nün Sinan abisi, canlı yayın konuğumuz Taner Bey'in hikayesini ilgiyle dinledi.
Nereye?
Doktorlara gittiniz mi daha önce de, yani bununla ilgili kaç tane gittiniz?
Tabii defalarca ameliyat oldum Ankara'da.
İnşallah bakalım, belki bizim Ramazan Bey'in hastanesindeki doktorlar belki daha değişik.
Deneyeceğiz.
Yeni, çünkü her şey her geçen gün değişiyor biliyorsun.
Teknoloji çok gelişti tabii o zaman, o zaman.
Evet. Gelişiyor yani. Yeni yeni aletler geliyor. Yeni yeni aletler, her şey çok gelişiyor artık.
Kesinlikle.
Her şeye bir çözüm bulunuyor.
Kesinlikle.
İnşallah Allah'ın takdiridir.
Kesinlikle.
İnşallah Taner'cim seni bir dahaki sefere buradan böyle koşarak falan yollayacağız artık.
İnşallah.
Engin, hikayesinden çok etkilendiği Ali Şerafettin Bey'in Trabzonsporlu teknik direktör ve futbolcularla buluşma anını izlerken beğenilerini dile getirdi.
Şimdi tebrik ediyorum. Her şeyden önce bu tip organizasyonlar yapmak öyle çok kolay değildir. Yani bir futbol takımının antrenmanına gitmek, Antrenmanda yer almak, yani böyle bir röportaj yapmak çok kolay değil. Ersun Hoca'yı da buradan tebrik ediyorum. Seni de ekibinde tebrik ediyorum. Böyle bir şeye vesile olduğunuz için. Bunlar kolay şeyler değil.
Teşekkür ederiz.
En azından da bir insanı da çok mutlu etmişsiniz. Tebrik ediyorum.
Görme engelli Taner Bey'in şarkısıyla tempo tutan Sinan Engin hem oynadı hem oynattı.
Üzüm, yar gözlerin üzüm üzüm, eller gece ben gündüzüm, yar yoluna.
Evet.
Bak.
Biraz. <laughs>
Oynadık. Yılbaşı günü bu Erto.
Evet.
Müzisyen ve çok değerli birisi o kardeşimiz. Oradaki gözleriyle ilgili bir sıkıntı var. İnşallah halledecekler. Yani hanımı falan da öğretim üyesi falan. Çok kaliteli bir arkadaşımız. Çok güzeldi. Eğlendik orada, oynadık bayağı Erto. Oynadık yani. Bayağı kalktık ayağa oynadık. Ben iki kere evlendim, hiç oynamadım daha. Hani evlendim, dans bile etmedim. Ama orada oynadım enteresan şekilde. Sevdim oradaki kadınları da. Çok sıcaktı ortam. Bir de arkadaşımız, çalan arkadaşımız da çok şeydi. Sıcak bir arkadaşımızdı. Dolayısıyla güzel bir programdı. Dediğim gibi gönül gözü çok faydalı.
Evet.
İnsanlara sevap yapılıyor, iyilik yapılıyor.
Evet, evet. Olcay Şahan'ın röportajı var.
Oo, Olcay'ım benim, koçum benim Olcay.
Sinan abi şöyle bir madde varmış. İddia. İddia, sadece iddia.
Ne maddesi?
Doğru mudur sence? Beşiktaş, Mehmet Ekici, Trabzonspor Mehmet Ekici Beşiktaş'a gitmezse üç milyon euro öder Olcay karşılığında diye.
Yani risk. Risk. Trabzon riskin altına girmez.
Yani Olcay'ı böyle almışlar.
Abi futbolcu dört ay sonra, futbolcu dört ay sonra serbest Ertem.
Evet.
Risk yani. Mantıklı değil. Ben Trabzon yönetiminin ben onu imzalayacaklarını zannetmiyorum.
Evet.
Yok, mantıklı değil.
Değil. Olcay, Olcay Şahan'ın, Trabzonsporlu Olcay'ın röportajı. Ee, izleyelim, görelim.
Olcay, tebrikler. Artık yeni yuvandasın. Trabzonspor'dasın. Ee, transfer sürecin çok hızlı gelişti. Neler yaşandı? Bize anlatabilir misin?
Neler yaşandığını hep birlikte gördük. Çok ani oldu. Trabzon beni çok istediğini farkına vardım. Hocayla başkanın eee, çok emeği var bu transferde. Bizim başkanın da, Beşiktaş başkanının da çok emeği var. Eee, çünkü zorluk çıkartmadı. Eee, Ersun Hoca bana ne kadar çok ihtiyaç olduğunu hissettirdi. Eee, bunun üzerine ailemle konuşup danıştık. Eee, böyle bir karar aldık. Trabzon büyük bir camiye, büyük bir camiyeden öbür büyük camiye geldim. Çok mutluyum. Bugün üç puan aldığımız için daha da mutluyum. İyi günde, kötü günde hep birlikteydik son beş yıldan. Ee, hayırlısı.
Bir yanın kırgın mı? Özellikle çok konuşuluyor çünkü. E, ben seni yakından tanıyan biri olarak söylüyorum. E, sen çok iyi niyetli birisin ve her zaman oynamak isteyen, mücadeleni hep vermek isteyen birisin. Şenol Hoca'ya veya Beşiktaş'tan başka birine kırgınlığın var mı?
Tabii ki yok öyle bir şey. Ee, ben karakterli bir futbolcu olduğumu zaten Türkiye'de herkes biliyor. Ee, bana göre verilirse ben futbol oynarım. Görev verilmezse beklerim. Ee, her zaman takımın menfaati benim için önemlidir. Beşiktaş'ta da böyle oldu. Ee, ben geçen sezon şampiyonluk yaşadım. Ben feda sezonunda geldim. Ee, çok güzel anılarımız var. Ve orada hiç kimseye kırgın değilim. Tam tersi hepsine teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Şenol Hocam'dan da ondan çok şeyler öğrendim. Biz şampiyon olduk Şenol Hocam'la. Ee, geçen sezon çok iyi rekabetimiz vardı. Bu sene de rekabet çok iyiydi. Ee, bazen zaman öyle bir çabuk geçiyor ki yeni bir şey e, hayatına girmek zorunda kalıyor. Ee, Ersun Hoca beni aradı. Beni çok istediğini hissettirdi bana. Ee, iyi bir teklifti. Ben de bunu değerlendirmek istedim. E, çünkü Beşiktaş'tan başka bir büyük camiye gelmek herkes başaramaz. E, ben de elimden gelen en iyisini yapmak istiyorum. Trabzonspor'a layık bir futbolcu olmak istiyorum. Elimden gelen en iyisini yapmak istiyorum. Çünkü Trabzonspor'un taraftarı çok büyük bir taraftar. E, onlar da bunu hak ediyor. Son zamanlarda bir e, düşüş yaşadılar ama bugünkü maçla itibariyle güzel bir çıkışa girmek istiyoruz.
Olcay, sen Beşiktaş'tan Trabzonspor'a geldin ve bugünlerde de bir iddia var. Trabzonspor'dan da Beşiktaş'a gidebilecek bir oyuncu Mehmet Ekici. Sen on on beş yıldır tanıyan birisi olarak bir arkadaşın, çocukluk arkadaşın. E, Mehmet Ekici ile hiç konuştun mu ya da sana sordum mu Beşiktaş'ı?
Mehmet Ekici'ye Beşiktaş'ı anlatmama gerek yok. Çünkü Mehmet Ekici biliyor Beşiktaş'ı. O, onun konusuna da girmek istemiyorum çünkü o benim görevim değil. Ben buraya futbol oynamaya geldim. Ben Trabzonspor'un oyuncusuyum ve biz bugün üç puan aldık. En önemlisi bu.
Peki Tolgay'ın da ismi geçiyor. E, bir takım arkadaşı olabiliyor musun?
Transfer, transfer konusuna girmene gerek yok bende çünkü karakterim belli.
Öyle bir imkan var mı?
Beni tanıyorsun, beni biliyorsun. Ben e, görev verilince işimi yaparım. Gerisi yönetime kalmış bir şey.
E, seni e, şimdi stüdyoda Sinan abiyle Ertem Şener de izleyecek. Onlara bir mesajın var mı? Çünkü sen e, hep basınla, e, basını kırmayan bir futbolcu oldun. Hiç bizi üzmeyen bir futbolcu oldun. Beşiktaş'taki duruşunla, üslubunla bunu kanıtladın. Neler söylemek istersin stüdyoya?
Ertem abiyle Sinan abi çok sağlam Beşiktaşlar, bunu biliyoruz. Sinan abi babamın sana selamı var. O da arkada duruyor. Ee, iyi yayınlar diliyorum. Ee, her zaman benim arkamda durduğunuz için size teşekkür etmek istiyorum. Ee, Beşiktaş döneminde her zaman benim hakkımda pozitif konuştunuz. Her zaman benim arkamda durdunuz. Ben de her zaman e, elimden gelen en iyisini yapmak istedim. Ee, şimdi Trabzonspor'dayım. Burada da elimden gelen en iyisini yapacağım. Ve Beşiktaş'ta olduğum gibi, Beşiktaş'a layık olduğum gibi, Beşiktaş'ın futbolunu, futbolumla Beşiktaş'a layık olmaya çalıştığım gibi şimdi de Trabzonspor'a layık olmak istiyorum. Zaten siz de bunu sadece benden beklersiniz. Başka da bir şey beklemezsiniz.
Olcaycığım, güzel kızının yanaklarından okuyoruz. Yeni yavrunun e, yanaklarından öpüyoruz. E, sana başarılar diliyorum. Sen oradasın. E, başarılı olacaksın.
Allah yardımcısı olsun.
Buna yürekten inanıyoruz. Allah yar ve yardımcın olsun senin.
Allah yardımcısı olsun. Allah yardımcısı olsun.
E, fotoğraflar var. Gelen fotoğraflar var. Mevlüt'ten gelen fotoğraflar var.
Çok iyi futbolcu zaten.
Çok çok önemli bir futbolcu.
Orada Trabzon'da abi Ersun, Ersun Hoca yani bildiği bir oyuncu, yanılmaz.
Aynen öyle. Fotoğrafları verelim. E, Mas, Arjantinli Mas ve Pereira'nın çok etkili oyuncular olduğunu gördüm. Evet, ekranda e, sevgili Ferhat ve Leyla. Bir tam ekran verebilir miyiz? Benim çocukluk kardeş, arkadaşım, kardeşim e, Leyla ile beraber e, Leyla Özkaya e, ve Ferhat Turna evlenecekler. Nişanlı çiftlerimiz evlenme teklifini kabul etti. Buradan Leyla'yı öpüyorum yanaklarından sevgili kardeşimin. Ferhat Turna adamdır, kardeşimdir, canımdır.
Çok tebrik, tebrik ediyoruz. Tebrik ediyoruz.
Tebrik ediyoruz Leyla.
Dinçer'i de evlendiriyoruz bu sene.
<laughs> Dinçer'i de evlendireceğiz İzmir'de.
Dinçer'i de. Dinçer'i de yazın evlendireceğiz.
İzmir'e geleceğiz, düğününüze geleceğiz. Ee, Leyla ve Ferhat, e, sizi seviyorum. Size çok selamlar. Olcay Şahan, e, bir kez daha yanaklarından öpüyorum sevgili Olcay. Kızını da öpüyorum. Eşine çok selamlar. E, gerçekten Trabzonspor'da başarılı olacağını biliyorum. Bir kez daha belirtmekte fayda var. Olcay profesyonelliğin gereğini yaptı ve gitti. Olcay e, iki yönetimin aldığı karar sonrasında gitti. Olcay karakterli bir adam, onun altını çizerek belirtelim. Sevgili seyirciler, e, Sinan Engin, e, Sinan Engin'i gören manken challenge yapıyor. Bakın Mevlüt Sinan Engin'e ne yaptı bizim Mevlüt, bir izleyelim mi?
Hangisi?
Görelim bakalım.
Mevlüt'e bak. O da yanındaki de Mereles.
Ya süper ya. Nihat, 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 Meyreleş Nihat.
Mereles. Mereles. Fenerli Mereles'e benziyor bak aynı.
Meyreleş Nihat. Sevgili Mevlüt, yarın geleceğim inşallah. E, Mevlüt'e de buradan sevgilerimi, selamlarımı kardeşime. Çok selamlar.
Bartu Yüksel'e de, Can Bartu Yüksel'e de selamlar.
Nihat'a selamlar.
Can Bartu Yüksel'e de selamlar. Gökhan'a selamlar.
Hepsine.
Merales'e selamlar. Oradaki kız, kızımıza da herkese selam.
Kızımıza selamlar, sevgiler. Evet, e, Ferhat Turna teşekkürler diyor Sinan abi, selam söylüyor Leyla ile ikisi. E, düğünümüze bekliyoruz diyorlar İzmir'e.
Aleykümselam. İnşallah çağırlarsa geliriz.
İnşallah her zaman geliriz. Ferhat, öpüyorum sizi, seviyorum. E, Ferhat'ın kızını da benim kızımı alacağım. İşte benim oğlumu alacağım inşallah. Onu da altını çizerek bir belirtelim bakalım böyle. Evet e, sevgili seyirciler, e, fotoğrafları yayınladık, tweetlerinizi aldık. Yarın akşam yine saatler yirmi üçü gösterdiğinde Beyaz Futbol'da yine sürprizlerimiz olacak ama Sinan abiye bir sürprizim var benim.
Yine mi var?
Ekrana iyi bak Sinan abi.
Ne zaman?
Sen Nusret'le beraber mi çalışıyorsun Sinan abi? Tuzlama mı yapıyorsunuz beraber? <laughs> Bakın hocam, tanırım iyi çocuktur.
Allah seni kahretmesin. Nerede? Nereden yapılıyor?
Ver müziği, aslan gibidir. Oha Rasim oha, akıllı olun. Ertemcim şimdi bak, pırıl pırıl çocuk. <laughs>
Vay Allah'ım yarabbim ya.
Ya bulutların üzerinden kar yağdırıyor ya, yapmışlar. Onu gördün mü Sinan abi? Bulutların üzerinden kar döküyor aşağıya.
Bir de, bir de küçük küçük yolları karatıyorlar. Küçük küçük toz.
Yollara <laughs> kamyonun arkasından.
Hayret bir şey.
Kamyonun arkasından. Evet. Ee, sevgili seyirciler, e, Sinan Engin'in Instagram adresi Sinan Engin. Hemen belirtelim. Sinan Engin Instagram adresi. D M atmamak kaydıyla ona bol bol yorum atabilirsiniz. Ee, benim Ertem Şener Facebook, Ertem Şener Twitter ve Ertem Şener Instagram e, adresime beklerim. Yorumlarınızı okuyoruz. Hepsine bakıyoruz. Transferde haberler golbiyen nokta com'da. golbiyen nokta com'daki arkadaşlarımız bizi izliyorlarmış. Transferle ilgili sıcak bilgiler varmış. golbiyen nokta com'daki arkadaşlara buradan sevgiler, selamlar. E, medyahaber nokta com'daki arkadaşlara selamlar, sevgiler. E, beyaz gazete nokta com spor dünyasında sanat, siyaset, e, magazin ne varsa hepsi beyaz gazete nokta com'da e, hepsini görebilirsiniz. Programla ilgili detayların hepsini bulabilirsiniz.
Kerim Karakaş kardeşim de hastaymış. Çok geçmiş olsun.
Kerim abiye de geçmiş olsun.
Evet, Zerafet Kerim'e geçmiş olsun Kerim Zera, Zerafet. Kerim Karakaş.
Sinan abim selam yolluyor muyuz? Bugün hastasın değil mi?
Yok ya, halim yok. Halim yok.
Peki. O zaman iyi geceler diliyorum ee, sevgili seyirciler. Yarın akşam saat yirmi üçte.
Ercan kardeşim, şimdi gidiyorum hastaneye. Ercan'cığım, buluşalım hastanede. Ercan Kolon kardeşim, onun hastanesine geçiyorum. Şurada bir serum taktırayım.
Evet.
Yarın sabah iyi kalkayım.
Saat yirmi üçte Mustafa Tepe'ye teşekkür ediyoruz. Sinan abinin o tuzlama fotoğrafını yapan.
O mu yatmış?
Mustafa Tepe yapmış, sevgiler. Ee, çok çok teşekkür ediyoruz. Yarın akşam saat yirmi üçte sizlerle beraber olacağız. Ee, bu arada Ahmet yirmi yedi yetmiş bir, Tokaca üç yüz altmış altı. Abi eşimle birlikte sizi izliyoruz. Bir selam gönderir misin? sekiz aylık hamile eşim. Moral olsun, iyi geceler demiş.
Bak Ertem.
Ee, eşinize Allah acil şifalar versin.
Çok enteresan.
İnşallah çocuğunuz sağlıklı, sıhhatli olur. Ee, Ahmet Bey selamlar, saygılar.
Çok enteresan bir şey bak.
Buyurun Sinan abi.
Levent Nazifoğlu T T şimdi üç dörtteydi, üçteydi. Biz öyle beş altı. Yani hakikaten çok enteresan. Hakikaten sosyal medyada müthiş bir şeyimiz var bizim yani.
Evet.
Enteresan bir takipçimiz var.
Çok şükür.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Yarın akşam Allah'ın izniyle görüşmek üzere.
Çok şükür. Ee, hepinize mutlu geceler diliyorum sevgili seyirciler. Beyaz Futbol'da bu akşam saat yirmi üçte tam kadro yine. Sinan Engin, Rasim Ozan Kütahyalı, Ahmet Çakar ve Abdülkerim Durmaz da karşınızda olacağız. Ee, spor servisim adına hepinize mutlu geceler diyorum. İyi pazarlar diliyorum. Hoşça kalınız.